Yaklaşık iki yıl önce içine girdiğimiz, çalışmaya başladığımız, öncesinde yaklaşık üç yıldır restorasyon çalışmalarını bitirdiğimiz e, Kırklareli Dodoğlu konağımızın bugün resmi açılışını burada yapmakta bulunmaktayız. Kalkınma Ajansı olarak merkezimiz Tekirdağ'da ama Kırklareli'nde ve Edirne'de yatırım destek ofislerimiz var. Bu ofislerimiz sayesinde illerinde valiliklerimiz, belediye başkanlıklarımıza, üniversitelerimize, S T K'larımıza, iş dünyasına, oda borsalarımıza yatırım anlamında, destek anlamında her türlü yardımı yapıyor.
Sayın Bakanım, bölgemizde sanayi çok önemli. Programımıza başladığımız Evren sekiz ve yanı başında hemen e, büyük karıştıran organize sanayi bölgeleri var. İlimizin merkezinde valimizin yönetiminde olan Kırklareli Organize Sanayi Bölgesi var. E, bugün de Pınarhisar'da tanıştığınız özel ihtisas plastikçiler O S B alanı var. Bölgemiz tarımda çok güçlü olduğu kadar sanayide de çok güçlü. Bu anlamda Kalkınma Ajansımızın Edirne, Tekirdağ, Kırklareli illerini kapsayan ama sadece sanayi olmayan birçok alanda turizmden eğitime kadar e, ve bölgemizdeki tüm sektörlerde var olmasına ötürü ben teşekkür ediyorum. Biz kendilerinden razıyız. Allah onlardan da razı olsun. Sizlerden de bu konuda verdiğiniz destekten de razı olsun. İnşallah yapacak çok işimiz var. Bölgemiz bir hudut ili. Avrupa ile İstanbul arasında üç tane iliz biz Trakya, olarak, şey, Trakya illeri olarak. Avrupa dünyanın en zengin kara parçası. İstanbul'da Türkiye'nin en önemli nüfusunu ve en önemli sektörlerini içeren bölge. Biz dolayısıyla bu bölgeyi planlamaktan ve planlı büyütmekten yanayız. Hem koruma ve hem de bir şekilde kullanma dengesini de gözetiyoruz. Bu anlamda Kalkınma Ajansı güzel işler yapıyor. İnşallah daha güzel işler yapacak. Bu bina da yaptıkları bu işleri Kırklareli Ofisi olarak hem tarihi kimliğiyle hem de bu bölgedeki dokuya uygun olarak yapıldı.
Evet, e, bugün Sayın Bakanımızla birlikte yoğun bir program yaptık. Kendilerine hakikaten e, müteşekkiriz ki aynı zamanda bugün açılışını yaptığımız Fatih e, Tökümhanesi'nin cami ve çevre düzenlemesi birinci etap işinin devamı olan ve en önemli ayağı olan restorasyon projesiyle ilgili de Sayın Bakanımızın desteklerini aldık. Şimdi de ilimizin çok özel bir yeri olan Yayla Mahallesi'nde ki Sayın Bakanım burada e, özel idaremiz tarafından, Kalkınma Ajansımız tarafından, valiliğimizin diğer e, bağlı birimleri tarafından restore edilmiş yaklaşık yedi sekiz tane bina var ve sokak sağlıklaştırması yaptığımız alanlar var.
Trakya Kalkınma Ajansımızın Kırklareli Yatırım Destek Ofisi hizmet binasının resmi açılışı vesilesiyle bir arada bulunmaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyor ve bu vesileyle sizleri sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Bugün Trakya'da dolu dolu bir gün geçiriyoruz. Güne Ergene O S B'de oldukça önemli bir yatırımı açarak başladık. Türkiye'nin non-woven kumaş üretiminde önemli bir yeri dolduracak yaklaşık sekiz yüz milyon liralık bir yatırımın açılışını yaptık. Tekirdağ'daki diğer ziyaret ve toplantılarımızdan sonra da Kırklareli'ne geldik. Demirköy'de Fatih Sultan Mehmet Han'ın bize emaneti olan e, Fatih Dökümhanesi'ndeki mescidin ve birinci etap çalışmaların resmi açılışını gerçekleştirdik. Savunma sanayimizin temellerinin bir manada atıldığı bu güzel mekanın e, Kırk, e, Kırklareli için turizm destinasyonu anlamında büyük bir yer dolduracağına ben inanıyorum. Kırklareli gerçekten önemli bir tarım ve turizm kenti ama aynı zamanda sanayide ivme kazanan bir şehir. Her bir yanında tarihi ve doğal güzellikleri olan Kırklareli tabii ki kadim bir şehrimiz. Birçok millete tarih boyunca ev sahipliği yapmış bir şehrimiz. Savaşlar ve mübadeleler nedeniyle el, bir, el, birçok el değiştiren önemli yapılar burada bulunuyor. Şu an içinde bulunduğumuz Yayla Mahallesi Kırklareli'nin tarihi mahallelerinden bir tanesi. Son dönemde hem Kalkınma Ajansımızın hem de yerel paydaşların çabasıyla buradaki birçok yapı yok olmaktan kurtarıldı. Bunların en güzel örneklerinden bir tanesi işte bizim yatırım destek ofisimiz, hizmet binası. Evet, çok değerli misafirler, saygıdeğer basın mensupları, bugün Trakya'da dolu dolu bir gün geçirdik. Kırklareli'nde dolu dolu bir gün geçirdik. Kalkınma Ajansımızın Kırklareli Yatırım Destek Ofisi'nin bu muhteşem binasının şu anda da resmi açılışını gerçekleştiriyoruz. Evet, burası yaklaşık iki senedir kullanımda ama resmi açılışını yapmamıştık. Hem buranın resmi açılışını yaptık hem bu güzel mekanı tüm Türkiye'ye göstermiş olduk. İnşallah burada çok bol bereketli işler olacak. Burada tasarlanan işler şehrimizin kalkınmasında önemli görevleri yerine getirecek diyoruz ve kurdeleyi kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.